Arkadaşlar hazır mıyız?
Büyük şeyi.
Tamam şöyle ciddiyet. Sarılardan başlamak istiyorum.
Ya
Açıyorum.
Alo.
Aa şey çıktı lan. Lord of the Rings kılıcı çıktı. <laughs> Berk'teki. Berk'in kılıcı çıktı. Açıyorum.
Fiyatını göremiyoruz abla biz oyunda.
Ha köken. Fiyatını göremiyor musun? 1952 VP. Allah Allah. Açıyorum. Hepsini açarken ki o heyecanım. Bu ne be? Bir tane de sondan açayım dur.
Hı hı.
Açıyorum. Açıyorum. Oo. <laughs> Hepsini alacak mıyım saçmalama? Oo, bam. Ya bu ne ya? Of ya delireceğim ya. Şu gece pazarındaki güzel çıkan biri var mı?
Ya karşısı full Immortal Platinum ama siz
Ya arkadaşlar onu siz düşünün. Benim kafam rahat. <laughs> Viran Spectre mı? Ya Allah aşkına bu ne ya? Açıyorum. Ya bu ne ya? Bu ne? O şey yok mu ya? iPhone bir telefon söyleyip de kutunun içinden salatalık çıkıp da. <laughs> İşte bu olay ona döndü.